Bugün sizlerle birlikte bir server tanıtacağım. OyunGG serverını tanıtacağım. Yanımda aynen başladı. Yanımda Hüseyin var. Başladı arkadaşlar. Gel kanka gel. PvP atacağız. PvP. Gel buna gir. Neyse arkadaşlar, şu adamı kesek. Kes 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 kes. Kes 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 kes. Oha çüş. O adam ne vurdu be? Öl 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 öl. Öl öl öl. OyunGG server yani böyle bir güzel server. Siz de gelip güzel güzel oynayabilirsiniz. Yalnız bana target atıyorlar. Teamler merhaba diyor. Öldük ya la. Ha neyse lan ne oluyor? Sıçtı. Ha restart atılıyor server. Neyse işte biz yeniden girelim. Şöyle amına. Abi ya. PvP nerede? Ha. Şöyle oha laga bak. Millete bak lan. Şüş. <laughs> Oha. Lan. Gir lan. Oha. Lag'dan girmiyor. Oo skin'i güzelmiş. Yalancılar. 43. Oo şekil. Abi gir. Gir la gir gir. Oyna gir la. Her neyse arkadaşlar, OyunGG serverında TNT Run var. Rank Up var. Biraz önce çekmiştim. Hatta videosunu atacağım. Çok istediğim Hunger Games bakımda gelecekmiş. Hunger Games bakımdan çıkırsa videosunu hemen çekeceğimdir arkadaşlar. Bakın girmiyor gördüğünüz gibi. Yani Hunger Games gelirse dehşet olacak. TNT Run var. TNT Run'da ya, çok yakında gelecekmiş o. Rank Up'ını öyle sevmiyorum. Yani Block Party bildiğiniz. Ve PvP. Oh yeah, şekil. Aha ciddi lan. Her neyse biz PvP o zaman devam edelim. Şöyle. Son kez dördüncü, beşinciydik biz. Son kez ama. Lan. Ha. Şöyle benim sandığım bu sandıklarımdakiler bunlar. Çok şeyim yok. Ben şunları çok kullanmıyorum. Şöyle fakir fakir dolaşıyorum gibi oluyor ama aslında fakir değilim yani. Şöyle amına koyayım, ben şuraya gir.
Ya öldürdük. What the fuck? Oyundan çıkarsan sonucu şu anda ölürsün lütfen. Anne bekle. Ana lan. Teaminize vereyim. Ha Hüseyin, Hüseyin. Hüseyin abi, Hüseyin dalma lan. Lan kim bu dalan aman okudu. Ha. Dal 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 dal. Sen kimsin lan Hüseyin? Öldürürsün. Hüseyin gitti. Öl lan. Şöyle öldü o. O öldü yani. Öldü amına koyayım. Bu kim lan? Bunlar kim? What the fuck? Adam diamondlı. Abi. Korktum lan. Adam diamondlı değilmiş lan. Her neyse birazcık PvP atak. Birazdan bitiririm videoyu. Biraz uzun sürsün. Kısa videoları siz sevmiyorsunuz mutlaka. Şöyle. Hüseyin oyunda mı lan? Lan Hüseyin neredesin? Hüseyin PvP atıyor mutlaka. Öl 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 öl. Öl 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 öl. Arkadan birisi de dayıyor ama sikeceğim onun amına koyacağım ben. Tövbe tövbe. Abi bana niye fokus yapıyorsunuz hiç anlamıyorum abi. Bu arada deri seti aramayın. Deri set tam da şurada. Gelin. Sadece buna tıklayın. Gördüğünüz gibi gelecektir. Bu arada yeni skinim bu arkadaşlar. Çok iyi oldu benim için değil mi? Böyle arkadaşlar. Şöyle videoları hızlı hızlı yapmaya çalışıyorum. Bu videolar hızlı hızlı gelecek, hem de çok hızlı gelecek. Endişelenmeyin aman Allah'ım. Şöyle arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.